Güzeldi, onu bir görsen.
Niçin? Nasıl biri?
Sırt göbek şişirilmiş gibi. Sanki yalnız soluk alıyor ama hiç soluk vermiyor.
Adı neydi?
Ya tavırları. Bak ben kolayca etki altında kalan bir insan değilim, o kesin. Ama bir kur yapışı var. İnsanın aklını başından alıyor.
İşte bir kadını en çok etkileyen şey budur.
Hani şu Paola.
Şu Paola işte.
Evet, o Paola. <laughs>
Ay tuz kabının yanında.
Hadi anlat abla. Ne yaptın yani? Yani ne yaptın?
Ben sana söyledim söyleyeceğimi. Gerisi senin bileceğin iş.
Yabancı. Çekil git hayatımdan diyorsun bana. Niye? Ne yaptım ben sana?
Kardeşime saldırdı, öldürüyordu onu.
Hanım şikayetçi misin? Önce onu söyle.
Elbette şikayetçiyim.
Çocuklar, gene babanızın heyheyleri üstünde.
İyi eğlendiniz mi bari?
Beli ağrıyormuş.
Her zamanki gibi.
O da ihtiyarlamış.
Çay içildi.
Her yerde düzensizlik, ahlaksızlık.
Şarkı söylendi.
Bir yığın masraf.
Tartışıldı.
Dert.
Kim kiminle tartıştı?
Ben Nil ve Şişkin'le.
Her zamanki gibi desene.
Evet. Nil hayatın akışı kuralı.
Biraz börek ister misin? Akşamdan kalmış var da.
Pekala, yetti dayı, yetti. Her şeyi ilmin, yüksek okulların yargılarına göre değerlendiren engel olacak değiliz. Ancak sır değilse söyleyin. Yaşamak için hangi paraya güveniyorsunuz?
Çalışırız. Ben depoya gideceğim.
Meleklerden yana ol. Neye yarar? Sen ön sırada en yüksek sesle şarkı söyleyenler arasında değilsen. Neye yarar? Buraya hiç yanaşma. Hüsnü de beni avucunun içine alman, her işimize burnunu sokman için. Bizden küçük bir kira bedeli, bizi kıskıvrak bağlamak, bizi küçük düşürmek için. Asıl maksadın buydu. Fernando kancayı takıp onunla evlendikten sonra eski yuvanı terk etmeye hiç gönlün razı değildi. Annemizin hasta olduğu yıllarda bu evin hakimi kesmişti. Annem ölüp de evi sana miras bırakınca ikide bir buraya gelip olur olmaz her şeye karışmaya, dırdır etmeyi iş edindin.
La vie est belle. Écoutez Marie, tournez le chéri, tolinda mon cœur t'appelle. Ay, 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 la vie est belle. Écoutez Marie, tournez le chéri, tolinda mon cœur t'appelle. Ay, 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 ay.